Değerli izleyicilerimiz, dünyanızın televizyonu World Türk'ten merhabalar. Bugünkü konuklarımız MESİAD, Merter Sanayici İş Adamları Derneği'nin başkan yardımcılarımız. Adil Yıldırım Bey, MESİAD Başkan Yardımcısı, Ufuk Arslan Bey, MESİAD Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda iş insanlarımız. Öner Arslan Bey, MESİAD Başkan Yardımcısı ve iş insanı. Efendim hoş geldiniz ekranlarımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Ufuk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Dün MESİAD'ın Merter Sanayici İş İnsanlarının Derneği'nin çok fevkalade bir seçimi oldu. Fevkalade dediğimin sebebi ben de o seçimde oradaydım. Oradaki üyelerle de röportajlarımız oldu. Çok dostane bir STK, çok mükemmel bir seçim oldu. Gerçekten herkes başkan adayları iki kişi aday arasında ve oradaki üye arkadaşlarla da mükemmel bir dostluklar gördüm. Tebrik ediyoruz. Başkanımız aynı zamanda MESİAD Başkanımız Gürbüz Oruç Bey seçimi kazandı. Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz efendim. Başkanımızı da buradan kutluyoruz.
Sağ olun.
Başkan Yardımcısı Ali Yıldırım Bey, sizden başlayalım. Bu güzel seçim, güzel organizasyon için neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Dün tabii sizin de dediğiniz gibi çok yorucu bizim için. Seçimden önce biz uzun çok bir emek bir sarf ettik.
Evet.
Bütün arkadaşlarımızla çok çalıştık. Gerçekten de önemli bir seçimdi. Çünkü benim 4 seçimdir ben MESİAD'da seçim çalışmalarının içinde bulunmuştum. Çok zor bir yeri biz kazandık aslında.
Evet.
Çünkü şimdiye kadar MESİAD seçimleri belli kişilerin sadece böyle bir kendi çıkarları uğruna böyle bir kullandıkları bir yer gibi geliyordu. Biz o yüzden bu yola girdik zaten. Çok şükür kazandık. Güzel de bir seçim oldu. Güzel de böyle Merter'de bir birleştirici oldu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim bizi utandırmasın.
Teşekkür ederiz.
Yolumuz şimdi başlıyor aslında. Daha yeni başlıyor.
İnşallah yolunuz açık olsun Ali Bey, Adil Bey. Ufuk Bey, bu mükemmel seçim için ve gerçekten çok büyük dostlukları ben tekrar ediyorum.
İnşallah.
Ayrıyeten dün beyaz ve kırmızı atkılarla çok şeffaf bir şekilde herkes tarafını belli etmiş gibiydi şeyde de, salonda da. Ama çok büyük dostluklar. Bunu buradaki esnaf arkadaşlarımızla alakalı neler söyleyeceksiniz? Dünkü durumu değerlendirir misiniz?
Mehmet Bey, teşekkürler ilk önce. Dün de geldiniz, siz atmosferi birebir izlediniz.
Evet.
Ciddi bir seçim havası vardı. Merter dün sabah 10'dan akşam 5'e kadar resmen durdu. Yalnız bizim bundan önce bir aylık bir hazırlığımız vardı. Geceleri 2'lere 3'lere kadar ciddi bir şekilde hazırlık yaptık. Burada emeği geçen herkese, gönül veren herkese, bize gelip oy kullanan, kullanmayan bütün MESİAD iş insanlarına tek tek teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Dünkü atmosfer anlatılmaz yaşanırdı. Biz de sabahın 8'inde kalkıp 5'ine kadar ciddi bir efor harcadık. Bütün ekip arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Kırmızılarla donattık Merter'i. Çünkü dünkü seçim kolay bir seçim değildi. Ben yaklaşık 15 yıldır MESİAD'lıyım. 3-4 dönemde başkan yardımcılığı yaptık.
Evet.
Adil Bey'in söylediği gibi düze gelen bir artık bir standart bir yöneticilik vardı. Biz bunlara karşı çıktık. Merter'i Merterliler yönetmesi gerektiğine inandık. Merter'i tekstilciler yönetmesi gerektiğine inandık.
Evet.
Bu yola çıktık. Bu yolda dedik ki hep birlikte kazanacağız. Rabbim nasip etti. Hep birlikte de kazandık. Ciddi de bir fark oldu. %30'a yakın ciddi de bir fark çıktı. Daha güzel olan taraf aslında kötü ve güzel olan taraf şu. Merter'de yaklaşık 8-10 bine yakın bir iş insanı kitlesi var. Sadece temsiliyet 700 tane. 700'ün haricinde biz her zaman söylüyorduk 200 tane taşıma oy var. Burada hani tabii ki Türkiye'nin her yerinden herkes üye olabilir. Bizim sonuçta bağladığımız bir şey yok burada. Ama Merter tekstil lokomotiftir. Tekstile bağlanması gerekiyor demiştik. Zaten katılım Haziran listesi 480 küsürlerde kapandı. %95 gibi, belki %100'e yakın bir katılım sağlandı. Bu da Merter'deki iş insanlarını ayrı ayrı tebrik etmek lazım. İnsanlar MESİAD'a ne kadar sahip çıktığı, Merter'e ne kadar sahip çıktığı buradan bakıldığı zaman daha iyi anlaşılıyor. Biz her zaman dedik güçlü bir MESİAD, güçlü bir Merter'dir. Güçlü bir Merter'de bütün iş insanlarına her zaman katkı sağlayan bir fırsattır. Emeği geçen herkese sizin aracınıza teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Ufuk Bey. Ömer Bey, siz bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Neler söyleyeceksiniz bu güzel atmosfer için?
Evet Mehmet Bey, öncelikle teşekkür ediyorum. Zaten dün de siz de bizler gibi sahadaydınız.
Evet.
Sahadaki güzellikleri sizler de gördünüz. Aslında Türkiye'nin bir yerde gerçeği de bu olması gerek. Çünkü kırmızı ve beyazın ne kadar samimi dostluklar olduğunu, insanların bu sahada aslında birbirleriyle esnafın ne kadar iyi ilişkiler içerisinde olduğunu sizler de gördünüz. Bunları
Hakikaten tebrik ediyorum. Böyle mükemmel bir STK ve iş insanlarımızı herkes birbirini severek, kucaklayarak, taraf hiç yoktu orada. Ben bu atmosfer gerçekten yaşanır, anlatılamaz derler ya. Gerçekten güzeldi, tebrik ediyorum.
Evet, siz kendiniz zaten şahit oldunuz.
Evet, evet, tebrik ediyorum. Her iki tarafı da tebrik ediyorum.
Röportajlarımızda da zaten bunları gördünüz.
Evet.
Aslında şuna vurgulamak istiyorum şunu.
Buyurun.
Sahadaki gerçekten bir seçim havası vardı ama seçim havasının ötesinde çok samimi dostluklar vardı. Bu bir yarıştı.
Evet.
Bu yarışta kırmızı ve beyaz renklerimiz vardı. Ama işin özetine baktığımız zaman Merter tek hedefimizdi. Merter'in gerçekten ciddi sorunları vardı. Bu sorunları aşmak için aslında kırmızı ve beyazın birlikte olması gerekiyordu. Dostluklar burada gördüğünüz gibi seçimde iyice pekişti. Ciddi güzel bir hava oldu. Bu havada aslında seçim havası diyoruz ya, Türkiye'nin de işte genel bir seçimleri olacak. Aslında şunu vurgulamak istiyorum.
Evet.
Türkiye'nin de seçim havasının bu kadar dostane ve samimi bir havada geçmesi gerekiyor. Bizler bunları da ediyoruz.
Gerçekten yani burada çok önemli söylediniz. Dünkü MESİAD'ın, çünkü MESİAD aynı zamanda Merter'de tekstilin ve ihracatın kalbinin attığı bir bölge. Ülkemiz bu seçimlerden gerçekten siyasetçilerimizle iş insanlarımızı bence örnek almalı.
Ders çıkarmaları gerekiyor bence. Çünkü Merter aslında toplumun bir mozaiki gibi düşünmek lazım.
<laughs>
Toplumdan her türlü insanın olduğu, her siyasi görüşte farklı sosyal yaşamlarda olan birçok insan var.
Evet.
Hepsi bizim dostumuz, arkadaşımız.
Evet.
Yıllarca burada emek verdiğimiz, burası hepimizin ekmek teknesi.
Kesinlikle. <coughs>
Burası hepimizin belki de evlerimizden çok zaman geçirdiğimiz yerler.
Evet.
Onun için çok güzel bir seçim oldu.
Evet.
Sizlerin de ayağınıza sağlık. Gerçekten geldiniz. Orada bu seçim havasındaki güzellikleri gördünüz ve paylaştınız. Bunlar da bizim için çok kıymetli.
Yerinde gördük.
Evet, çok kıymetli. Sizlerin de Elinize ayağınıza sağlık. Çok güzel işler oldu.
Çok teşekkür ederiz.
İşte bu seçimde biz kazandık.
Çok sağ olun Öner Bey.
Ama bu seçimde
Evet, burada kazanan Merter, Türkiye'miz, ülkemiz, iş insanlarımız.
kaybeden yok.
Kaybeden yok. Evet, ben de aynı kanıdayım.
Kaybeden yok. İnşallah temel hedefimiz, sorumluluklarımız çok fazla. Biz bunu biliyoruz. Aldığımız bu noktadan geçmişte emeği olan, bizler de geçmişte yönetimlerde bulunduk. Emeği olan geçmiş başkanımız Sayın Ekrem Kapa da burada çok teşekkür ediyorum. Orada olan herkes muhakkak taş üstüne taş koyan herkesin emeği vardır. Kendilerini de buradan yaptığı emekler için teşekkür ediyorum.
Evet.
Ama bizler bir sorumluluk üstlendik. Şu şöyle bilinmesi lazım. Bu tarz STK'larda şunu bilmemiz lazım. Arkamızdaki desteği hissetmemiz lazım. Yani buradaki esnafın, iş insanlarının bize destek vermesi lazım ki biz bu STK'yı bir noktaya götürelim. Çünkü MESİAD güçlü bir isim, güçlü bir karşılığı var. Ama diğer STK'lar karşısında daha az yaptırım gücü var.
Evet.
Bizler gelen yönetimle birlikte ve arkamızda olan bütün Merterliği düşünerek konuşuyorum. Gerçekten çok ciddi bir destek bekliyoruz. Bu destekle de MESİAD'ı gerçek olması gereken noktaya taşıyıp inşallah hayırlısıyla çok güzel işler yapmayı planlıyoruz. Çok projelerimiz var. Bunları hayata geçirmek için de Merterli'ye ihtiyacımız var.
İnşallah. Öner Bey, teşekkür ederim. Öner Bey, dün biz salonda mikrofon uzattığımızda bir iş insanımız şunu söyledi. Biz önceki yönetimden, MESİAD Başkanı'ndan olsun, yönetiminden olsun ve şimdi seçilecek olan yönetimin mutlaka esnaflarımızla omuz omuza onları mutlaka ziyaret etsinler, onların mutlaka görüşlerini alsınlar.
Kesinlikle.
Bu çok kıymetli. Bunu da size o konuşmacı iş insanı arkadaşımızdan aktarayım. Teşekkür ederim. Adil Bey,
Evet, onun da ağzına sağlık. Son bir şey paylaşmak istiyorum.
evet.
Dediğiniz çok kıymetli Mehmet Bey.
Buyurun.
Bunu söyleyebilirim.
Evet. Buyurun.
Gerçekten burada hiçbir görüş, hiçbir sosyal yaşantı, hiçbir iş insanımızın düşünce yapısını düşünmeden, farklılıklarını düşünmeden sadece Merter'i düşünüp Merter'le ilgili paylaşımlarımızı nereye getirebiliriz? Hep birlikte demiştik zaten. Hep birlikte kazandık. Hep birlikte de Merter MESİAD'ı inşallah Türkiye'ye yakışır bir şekilde, çünkü parlayan bir yıldız Merter. Onun gerçek değerlerini de inşallah istediği noktaya ve olması gereken noktaya taşıyıp hep birlikte Türkiye'ye katkı sağlayacağız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Adil Bey, Tabii diğer arkadaşlarımız da Ufuk Bey olsun, Öner Bey olsun, siz olun, güzel dileklerinizi söylediniz. Şimdi icraata gelecek olursak Merter, tekstilin kalbinin attığı yer. Burada ihracatın ve tekstil lokomotif bir ihracatta ürün üreten bir sektör. Çok önem arz eden bir iş dalı. Siz iş insanları olarak değil de MESİAD Yönetim Kurulu üyeleri olarak, başkan yardımcıları olarak burada hedeflerinizden biraz çok erken olacak ama yine de hedeflerinizden biraz bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, tabii dediğiniz gibi çok geniş bir çalışma içerisindeyiz. Bunların hepsini zaman içerisinde yapacağız.
Evet.
Fakat en öncelik bizim ilk hedeflediğimiz şey MESİAD Başkanlığı'nı kazandıktan sonra 10.000 tane, demin Ufuk Başkanım da 10.000 tane esnafın olduğu bir yerde seçimi 300-500 Haziran'la gitmek bir kere en büyük eksikliğimiz. Bizim buradaki ilk hedefimiz Merter'de en az ilk başta 2000 sonra 5000 olmak şartıyla bir üye yapmak. Biz STK'nın gücünü bütün bürokrasiye, STK'lara hepsine gösterebilmemiz lazım. İhracat anlamında MESİAD'ın en büyük, Merter esnafların en büyük eksikliği bugün ihracatçıya verilen birçok hak Merter'li esnaflar elde edemiyorlar. Yeşil pasaporttan tutun, işte Exim Bank kredilerinden tutun ihracat yaptıkları için. Çünkü bizimkiler Merter'de dönen bir kargo sistemi var ve herkes aslında ciddi ihracatlar yapıyor. Ama tek bir yere fatura kestikleri için devlet bunları, hükümet bunları görmüyor haklı olarak. Çünkü bir yere bu faturalar kesiliyor. Bunların için bir altyapı ve hazırlıklar yapacağız. Dünyadaki bazı bizim sektörümüzün çalıştığı pazarlar var ve bunlarda bizim Merter'den hala haberi olmayan çok ciddi bir alıcı kesim var. Bunlara bizim Merter'i tanıtıp oralarda reklam vermek, işte bu sosyal medya anlamında tutun, ne bileyim o piyasalara gidip fuarlarda reklamlarımızı yapmamızı. Bunlar tabii daha geniş çaplı, biraz da yönetim kadrosuyla oturup daha da böyle çalışacağımız işler. İnşallah iyi olacak. Tabii ki en önceliğimiz bizim ihracat. Yani ülkemiz adına da, Merter adına da biz ihracat yaparsak bir yere gelebileceğiz. Biz
İhracat bizim ülkemizde şu anda en önemli katma değer sağlayan ülkemizin kalkınmasında ve sizlerin istihdam sağlaması çok çok önem arz ediyor. Kısaca da bu istihdam konusuna değinebilir misiniz? Çünkü çok insan çalışıyor sizin sektörde.
Evet, çok insan çalışıyor. Tabii sektörümüz bizim çok rekabetçi bir sektör. Çünkü gayri resmi istihdamı çok fazla olan bir sektör. Fakat Çin ve dünyadaki bir Covid vakasından, Covid pandemi hastalığından sonra bizim sektör anlamında biraz işlerimize bir daralma oldu. Kış sezonu özellikle Merter piyasası için çok iyi geçmedi. Yani sektördeki arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman herkes aynı şeyi söylüyor. İnşallah yazın daha hareketli olur. Bu emtia fiyatlarındaki artışlardan dolayı biraz daha böyle bir 2023'ü sancılı olacak ama biz umutluyuz. Güzel olacak inşallah. Tabii bunlar hepsi istihdamı etkileyen, doğrudan etkileyen şeyler. 2023 yılında yaz sezonu umutluyuz. Umutlu bir şekilde giriyoruz. Bütün piyasa şu anda yaz koleksiyonu hazırlanıyor. Çeşitlerini yapıyorlar. Bu sezonda güzel geçtiği zaman daha da yukarı inşallah artarak devam edecek. İhracatla beraber.
İnşallah. Adil Bey, çok teşekkür ederim. Bunlar iyi dileklerimiz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
İnşallah bu dileklerinizi ve projelerinizi uygulama zamanı geldi diye düşünüyorum. Ufuk Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
İnşallah.
Şimdi bizim bu yola çıkmadan önce bütün dernek üyelerini, MESİAD İş Adamları Dernek üyelerini, herkese şunları söyledik. Bizim hedefimiz ihracatımızı arttırmak ve bizim tabirimizle esnafların arasında söylenilen bavul ticaret olayını kaldırıp bunu bir statü kazandırmak. Çünkü MESİAD'ın, Merter'in işe ihtiyacı var. Ciddi alım heyetleri geliyor Türkiye'ye. Bu gelen alım heyetlerini muhakkak Merter'de MESİAD iş insanlarıyla bir araya getirmek. Bu alım heyetlerinden ciddi tekstille alakalı ciddi iş insanları geliyorlar.
Evet.
Bunu en azından bizim Merter iş insanlarıyla bir araya getirip bu insanlarla ticaret yapmalarını sağlamamız lazım. Sizin söylediğiniz güzel bir şey vardı. Ciddi bir proje yapacağız mı dedik. Biz zaten dün kazandığımızdan itibaren hemen projelerimizi hızlandırmak için elimizden geleni yaptık. Eğer nasip oldu, siz ilk gün seçimde başladınız. Sizle beraber ciddi projeye imza attığımızı göreceksiniz. Basın olarak siz de bizi ciddi takip edeceksiniz. Belki diyeceksiniz başkanım hızınıza yetişemiyorsunuz. Ama biz bunları yapmak için insanlara sözler verdik. Bu sözleri de yerine getirmemiz için ciddi bir efor sarf edeceğiz.
Dün kazandıktan sonra sağ olsun siz hep altını şunu vurguladınız. Rekabet, tatlı bir rekabet vardı. Çünkü karşımızdaki başkan adayı Ekrem Kaptan tutun, listenin en sonundaki insana kadar hepsi bizim eşimiz, dostumuz. Seçim bitti. Hepsi geldi. Birbirimize sarıldık. Tebrik ettiler. Bugün de arıyorlar, tebrik ediyorlar. Bizim için seçim dünde kalmıştır. Bugün kimseyi ayırmadan, hep birlikte, hiçbir ekip olmadan biz olarak, ekip olarak devam ederek güzel bir organizasyon yapacağız. Çünkü ciddi bir talep vardı, üye talebi. Biz de niye üye olmuyoruz? Marka değerleri olan firmalar var. Kumaşçılarından, tekstilcilerinden, aksesuarcılarına kadar. Biz niye burada yokuz başkanım dediler. Nasip olursa ilk bu projeyle başlatıp daha çok ciddi projelerimiz var. Bizim iş gezileri yapıyorlar. Bunu da devletimiz sağ olsun ciddi anlamda destekliyor. Bizim iş insanlarını yurt dışında ticari geziler düzenleyip yurt dışındaki alım heyetleriyle görüştürmek istiyoruz. Bunun da bize ihracat olarak geri döneceğini biliyoruz. İnşallah bunları tek tek el birliğiyle hep beraber yerine getireceğiz.
İnşallah. Ömer Bey, Öner Bey, aynı soruları size yöneltmiş olayım. Buyurun.
Evet, şimdi <clears throat> aslında şurada dünyada değişen bir iklim, pandemi ile başlayan ve sonrasında Rusya-Ukrayna savaşıyla bütün dünyada ekonominin değiştiği, bütün iklimin değiştiği, aslında tamamen herkesin hesaplarının değiştiği bir noktadayız. Ve sonrasındaki enflasyon. Bunun aslında baktığımız zaman birçok sektörle ilişkisi var. Yalnız tekstille ilişkisi biz bu bağlamda olduğumuz için bizi çok ilgilendiren tarafı, tabii hepsi ilgilendiriyor ama baktığımızda bu üç peş peşe gelen, dünyada arka arkaya gelen pandemi, Rusya, Ukrayna ve peşinden yüksek enflasyon ve bunların sonuçları yüksek enerji maliyetleri, artan enerji maliyetleriyle işçilik maliyetleri yükselen ve sektörün kendi içerisinde bunlarla birlikte oluşan sıkıntılar. Şimdi biz bunlarla ilgili de tabii ki bir yönetim kadromuz oluştu. Dediğim gibi bütün Merter aslında yönetim kadrosu bizim için. Biz öyle görmek istiyoruz. Öyle görmezsek zaten bu noktada başarılı olamayız. Ülkemizin sorunları belli. Temelde indiğimiz zaman bizim sorunlarımız da aynı sorunlar. İnşallah bu sorunları hep birlikte Artan işçilik maliyetleriyle birlikte ciddi sorunlar, üretimde ciddi sorunlar yaşıyoruz. Diktirdiğimiz, maliyetli yaptırdığımız hiçbir ürünün bir sonraki hafta neredeyse maliyetini kontrol edemiyoruz. Bunlar da bizim temel sorunlarımız. Bütün esnafın aslında tekstilde, diğer sektörlerde de olabilir. Tabii çok yakın takip edemiyoruz biz onları ama kendi sektörümüz için söyleyebilirim. Çok ciddi üretim sıkıntıları çekiyoruz. Üretimde maliyet sıkıntıları çekiyoruz. Ülkemizin bir politikası var. Yüksek kur ve ihracat odaklı. Görüyoruz ki döviz kurunda da bir stabilleşme var, bir durağanlık var, bir çizgi var. Bunun da ötesini kırıp geçmediği için. Ama şu gerçek de var. Bizim maliyetlerimiz her geçen gün yukarı gidiyor. İşçilik maliyetlerimiz şimdi yılbaşından sonra yapılacak. Biliyorsunuz ki bir zam konuşuluyor. Bu zamla ilgili yeniden artacak. Gerçekten şunu da söyleyebilirim. Zamı beklemeden zaten sürekli işçilik maliyetleri yukarı gidiyor. Bunlarla ilgili sektör çok ciddi sıkıntı çekiyor. İnşallah bununla da ilgili bir durağanlaşma ve bir piyasada bir stabilleşme olursa bizler de ürettiğimiz ürünü gerçekten neye üretiyoruz, neye satabiliriz? Çünkü ihracatçının da genel sıkıntısı bu. Bugün fiyat veriyorsun, 15 gün sonra, 20 gün sonra, bir ay sonra bu ürüne aynı fiyatı veremiyorsun. Böyle sıkıntılar da var. İnşallah sektör olarak biz bunların üstesinden gelecek çalışıyoruz. Dinamik bir sektör. Merter özellikle genç ve dinamik bir yapıya sahip. İnşallah hep birlikte biz bunları aşıp hem ülkemiz için hem piyasamız için ve Merterli için elimizden gelen tüm çabaları gösterip doğru noktada yürümek istiyoruz.
İnşallah Öner Bey, çok teşekkür ederim. Sizin bu yapmış olduğunuz açıklama gerçekten şu anda istihdam sağlayan tüm iş insanlarımızın önündeki kapalı bir dosya, kapalı bir konu.
Teşekkür ederim. Maalesef öyle, evet.
Bunu da inşallah iş insanlarımız her zaman çözüm noktasında, çözüm odaklı çalıştıkları için inşallah bunu da aşarsınız diye düşünüyorum.
İnşallah ülkemiz için hayırlı olur diye düşünüyorum. Merter de inşallah. Çünkü ülkemiz için önemli bir değer. Bütün piyasalar değerli. Ama Merter'in parlayan bir yıldızı var. Yükselen bir trendi var. Bu trendi bizler de daha yukarı taşımak istiyoruz. Ülkemizin ekonomisine katkıda bulunup, ülkemizin ihracatına katkıda bulunup daha güzel işler yapıyoruz. Umarım zaten bütün ekip, team, İTO Onlarla da sıkı bir çalışma içerisinde olup hep birlikte inşallah Türkiye için çok güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum.
İnşallah ben Merter iş insanlarının Türkiye'de örnek bir seçimini bizzat gördüm. Ekranlarımıza da getirdim. O çekimlerimizi de inşallah yayınlayacağız.
Evet, çok sağ olun.
Buradan Sayın Başkanımız Gürbüz Oruç Bey'i tekrar tekrar kutluyorum. Önceki başkanımızı da tebrik ediyorum. Onlar da çok güzel çalışmalar çıkardılar. Onu da dünkü arkadaşlar orada söylediler. Bu bir bayrak yarışı dediğiniz gibi herkes bulunduğu yerde bir taş koyarak bayrağı devrediyor. Gidene de gelen başkanımızı Gürbüz Oruç Bey'i de tebrik ediyorum. Programımızın sonuna doğru geldik. İnşallah bundan sonra kıymetli başkanlarım sizleri basın olarak diğer iş insanlarımızı da görmek istiyoruz ekranlarımızda. Çünkü bizim iş
Ayrıca sizler de bizim takipçimiz olabilirsiniz. Çünkü bu projeler vardı. Nereden aldınız? Hadi bakalım nereye gidecek bu iş gibi de sizleri de bizi denetlemenizi istiyoruz, takip etmenizi istiyoruz, sorgulamanızı istiyoruz.
estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bizim denetlemek gibi bir yetkimiz yok. Yalnız sizlerin tanıtımında
O anlamda değil. Biz geldik, şöyle düşünün, sizler gördünüz, bu havayı aldınız. Hani ekip çalışıyor ne durumda?
evet, evet.
Dönem dönem sizlerle de bir arada olursak biz bunları anlatma fırsatı buluruz diye.
İnşallah her zaman yanınızda olacağız. Şu anda yayın bir cümlemi bitireyim Ufuk Bey.
Mehmet Bey,
Size tekrar döneceğim. Adil Bey'e de size de son mesajlarınızı alacağım. Başkanımız Gürbüz Oruç Bey'i de davet ettim ben. İnşallah dedi yoğun. Onu da tekrar yayına alacağım. Ve MESİAD üyelerinin ben gücüm yettiği kadar hepsinin tek tek olsun, grup olarak olsun herkesi yayına davet ediyorum buradan. Programımızın sonuna geldik. Ufuk Bey buyurun, sizi dinliyorum.
zaten yükümüz ağırdı. Öyle manşetler atıyorsunuz ki yükümüzü daha çok ağırlaştırıyorsunuz. Ama Allah nasip ederse daha da iyi projelerle Merter iş insanlarına, Merterlilere, gün görenlere, bütün herkese değerinin daha fazla olduğunu hissettirerek Öner Bey güzel şeyler söyledi.
İnşallah.
MESİAD çeyrek asırlık bir dernek, bir STK kuruluşu. Bizim daha iyi yerlerde olmamız lazım. Daha iyi temsiliyet yapmak için de daha çok üyemiz olması lazım. Bu üyelikleri yaparak, gerekli projeleri yerine getirerek Merter'e, MESİAD'a gereken bütün katkıyı sağlayacağız inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim ben size bu verdiğiniz fırsat için. Her zaman da sizi bütün projelerimize davet edeceğiz. Sizin de katkılarınızı bekleyeceğiz.
İnşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz vermiş olduğunuz açıklamalardan ve güzel paylaşımlarınızdan dolayı, çalışmalarınızdan dolayı sizi tebrik ediyoruz. Adil Bey, son olarak MESİAD'la alakalı nasıl bir mesaj vermek istersiniz iş insanlarımıza?
Sağ olun.
Mehmet Bey, hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir mozaik oldu. Gerçekten MESİAD'da ilk defa bu kadar farklı düşüncelerde, farklı görüşlerde insanlar birleşik bir yönetim kadrosu oluştu.
Evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Güzel şeyler olacak. Ben STK'ların ve birçok anlamda Merter yeniden doğuyor.
İnşallah.
MESİAD'ı artık hak ettiği yere kavuşturmak için mücadele vereceğiz.
Peki efendim.
Bunu sadece bizler ve yönetim kadrosu değil, bütün Merter olarak yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, çok teşekkür ederim.
İleriki zaman yaptığımız projeleri konuşuruz. Sizlere teşekkür ederiz.
İnşallah.
Bu fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Öner Bey, iki cümleyle son mesajınızı alayım.
Yani biz şöyle diyoruz Mehmet Bey, Merter'i bu seçimi Merterli olarak kazandık. Merter esnafın da desteklerini bekliyoruz.
Evet.
Hep birlikte bu yolda inşallah güzel işler yapalım.
Efendim çok teşekkür ederim. Yayınımıza katıldınız, bizi kırmadınız. Buradan yeni başkanımız Gürbüz Oruç Bey'i tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Hayırlı olsun. İş insanlarımızın bizim birimiz hepimiz için ifadelerini ben dün duydum.
Sağ olun.
Hakikaten de öyle. Kazanan ülkemiz, kazanan Türkiye'miz, kazanan Merterli sanayici iş insanlarımız. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Sağ olun, var olun. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konuklarımız dünkü seçimden en güzel şekilde güç birliği, dost birliği, ben bizzat gördüm bu seçimi. Gerçekten bütün iş insanlarımızı, beyaz ve kırmızı yakayla katılan tüm iş insanlarımızı tebrik ediyorum. Vatana, millete, ülkemize hayırlı olsun. Sizler de bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.